Yayının başında e, aynen şarkısını çalmıştık. Bir gelsin orada diyor ya, bir gün biter adaletin kış uykusu.
Aynen.
Konuğumuzun, konuğumuz orada sağımızda bakmıyor bize. Bir yayında bir cümlesi vardı. O söylemişti değil mi? Devlet asla uyumaz, uyur gibi yapar. E, aynen öyle.
Evet, evet.
Aynen öyle. Gel o zaman gel bir susalım sen konuş.
Evet. Sevda Türküsev efendim yazar.
İletişimci yazar Sevda Türküsev.
Sevda sen
Bak Sevda şarkıyı bir dinle bak şimdi.
Hadi bakayım.
Gelsin bir aynen.
şarkılar, romanlar, filmler her şeyi anlatıyor. O, onun gibi izliyoruz zaten.
Şimdi herkese günaydın.
Tekrar hoş geldin.
Bana hep sordular, dediler ki ya Sevda Hanım niye e, işte tutuklanma süreci Vatan Caddesi'nde işte arabalar sergilendi, dev ekran.
Hı.
E, devlet dedi ki en büyük şovu ben yaparım.
Tabii ki.
Şimdi bak ben e, şu anki iktidara oy vermiş herkes biliyor. Onu savunan bir insan olarak yarın farklı bir, benim oy vermediğim bir iktidar bile gelse bu devlettir neticede. Sen devletle dalga geçer gibi sosyal medyada ekmekleri alnına yapıştır. Devlet var devlet. Dev, bak yaptıklarının içinde, söylediklerinin içinde belki de tek doğru devlet var <laughs> demeleriydi.
Evet.
Şimdi üzüldüm tabii ben bu duruma. Ee, keşke olmasaydı. Neticede bu ülkenin her vatandaşı doğru düzgün şeyler yapsın ki ülkeye faydası olsun. Ama bir de sosyal medyada bir kitle nasıl ki Aşk-ı Memnu dizisinde Bihter'le Behlül kavuşamadı diye bu toplumu ağlattılar, ahlaksız bir ilişkiyi meşrulaştırmaya çalıştılar. Ama aşk, ama aşk dediler. Çok tehlikeli bir şey bu. Aslında bir amcanın eşiyle yeğeninin arasındaki aile içi bir skandal ilişkiyi onların aşk kelimesiyle meşrulaştırmaya çalıştılar. Aynı şekilde bu Dilan Polat, Engin Polat olayını da ama biz eğleniyorduk veya diğerleri.
Aynen böyle.
Ya.
Böyle bir rezillik olamaz.
Evet ya.
Arkadaşlar bakın beni yakın alın, Türk milletine sesleniyorum.
Evet yakın alalım.
Yakın alın, Türk milleti siz kafayı mı yediniz? Hepsi değil de biz eğleniyorduk diyen, diyenler. Siz eğleniyorsunuz diye millet malı götürsün, vergi kaçırsın. Ha, vergi kaçırdıkları kesin. Yani çok enteresan, e, babasına sekiz milyon harçlık, kardeşine on iki milyon harçlık neyse.
Oo, on yedi milyon. Tabii.
Bunlar devletin işi, devlet uyumaz. Ama siz, aa ben eğleniyordum, şimdi hoşunuza mı gitti? Gerçekten sizin hepiniz gidin psikiyatriste ve psikoloğa. Siz eğleneceksiniz diye, bunlar sizin eğlence kaynağınız diye bu ülke zarar mı görsün? Toplum zarar mı görsün? Aile yapısı zarar mı görsün? Din, de, dini ve milli değerlerimiz, sıkışan Türk bayrağı, sıkışan elinde Kur'an-ı Kerim, Ümre'de soluğu alıyor, haçta soluğu alıyor, başörtülü annesinin ninesini kullanmaktan o yaşlı insanları yani çekinmiyorlar.
Kur'an.
Ne o? Siz eğleneceksiniz. Eğlenceniz batsın. Bak çok sinirliyim.
Hı.
Eğlenceniz batsın. Gidin kendinize önce beyninizi eğitin, sonra doğru düzgün bir eğlence bulun. Ayıp be. Bak tekrar ediyorum. Ben her programda ne dedim? Devletin görevi.
Hı.
Ha sen şov yapıyorsun, Türk bayrağını açıyorsun, onu yapıyorsun. Sonra hemen bir ümre şeyleri, her cuma namaz kılarım. Hepsi biri değil. Al birini vur ötekine abi. Bak birazdan gireceğiz o konuya. Önden girmeyeyim.
Hı.
Ama ne varsa tükettiniz ya. Kendi sosyal medya fenomenliğiniz için siz bu ülkenin milli ve dini değerlerini, tamam mı? Hiç ettiniz ama kendiniz için ne dinimiz, ne bayrağımız, ne milli değerlerimiz hiç olmaz. Ama siz kendiniz orada takipçi kasacaksınız diye neredeyse tövbe makamı oldunuz ya. Densizsiniz, hadsizsiniz, kendinizi bilmezsiniz. Kazandığınız parayı devlet araştırsın. Ama kaybettiğiniz değerler var ya, kaybettiğiniz değerler. Onlar bir gün ya çoluğunuzla ya çocuğunuzla karşınıza çıkıyor. Sonra Dilan'ın çocukları için üzül, ben üzüldüm, en çok çocuklar için üzüldüm. Ama bu zemini o çocuklara anası babası hazırladı. Ben hazırlamadım. Takip ettiniz ya siz. En büyük protesto takip etmemektir. Ama siz deli gibi atladınız, takip ettiniz. Bunları gerçek mi zannediyorsunuz ya? Gerçekten mutlu mu zannediyorsunuz? Ay kocaları gitsen herkes evde ayılı pijamasıyla oturuyor. Tamam mı? Kalk bana su ver diyor. Vermediği zaman bir bardak su bile vermedin diyor. Ay çok mutlular, çok şeyler. Yok öyle bir şey. Bu yalan dünyada siz eğleneceksiniz diye ülke zarar görecek. Toplumun zihinsel ve ruhsal gelişimi zarar görecek. Ne o? Bazıları eğlenecek. Acilen bir doktora gidin. Bak kim bunu diyorsa. Ama bunlar bunu yapınca kırsaldaki cahil daha beterini, daha kötüsünü kopyalayıp yapmaya çalışıyor. Sorun bu. E şimdi şov yaptınız değil mi? Çok güzel. Hani dedim ya, uçağın havada ne kadar şov yaptığını konuşulmaz. Yere sağlıklı inip inmediği konuşulur. Çakıldınız, yere çakıldınız. Devlet dedi ki şov öyle yapılmaz. Vatan Caddesi'nde dev ekranda sizi de topluma. Devlet bunu niye yaptı? Bak hiçbir devleti, devlet yapısını küçümsemeyeceksin. Asla küçümsemeyeceksin. Bunlar devlet, devlet, devlet dedi ki gel bakayım, evet. Dedim ya, söylediklerinin içinde, bu yalan dünyanın içinde Ekranlar zaten şeydir, yalan dünyanın içinde belki de tek gerçek bir şey söylediler.
Evet.
Devletim var, devletim var. Cidden üzüldüm. Şimdi çocuğu konuşuluyor. Evet, o çocuğa diyorlar ki işte on dört yaşından küçük ev hapsi verilir falan filan. Ona hakimler karar verir. Ancak çocuk anne yanına gidebilir yaşı itibariyle.
Evet.
Şunu söyleyeyim, herkes bir aklını başına devşirsin. Ben kadın hapishanesinde eğitim verdim. Ee, Maltepe Kapalı Çocuk Cezaevinde de on üç on sekiz yaş eğitim verdim. İnan bir eğitici olarak bile oraya girmek ürkütücü. Çok zor. Allah kimseyi düşürmesin ama kusura bakmayın. Cenab-ı Allah da öyle adaletsiz değil ki siz kendiniz düştünüz bunun içine. Aa işte Allah düşürmesin. Ya bakın sözlerinize dikkat edin. Önce dininizi doğru öğrenin. Cenab-ı Allah bize de sosyal medyayı verdi. Sen bu programı nasıl kullanıyorsan. Şimdi Türkiye'de benim de çoğu zaman ben özellikle size çok teşekkür ediyorum. Ben magazini hep eleştiren bir insanım biliyorsunuz. Programlarınızda konu oldu.
Evet.
Ama böyle önemli bir konu bir magazin programında hızlandı ve tamam mı? Gündeme düştü. Gündeme düşünce halkta bir farkındalık oldu. Şimdi Instagram takipçisiyle Twitter takipçisi farklı.
Evet.
Twitter çok daha ağır ve ciddi bir platformdur.
Evet.
Şu anda bu programda Dilan Polat'ın işte o şeyle kahve içmesiyle başlayan süreçte toplum bakıyorum no name isimler, herkes bir fenomenin fotoğrafını veya videosunu çekip sorgulamaya başlıyor.
Aynen.
Aslında bu farkındalık için ben vatandaş olarak ve yıllardır verdiğim mücadele olarak teşekkür ediyorum. Ben de burada sesimi insanlara duyurabiliyorum ama Dilan'ın çocuğuna evet üzüldüm ama kardeşim e sen niye bunu yapmıyorsun, yıllardır magazindesin. Siz de gayet güzel hani değil mi bu işlerin içine girebilecek.
Tabii.
Ben de o kapasitedeyim.
Tabii.
Aslında çocuğu olanın daha çok düşünmesi gerekiyor, değil mi?
Aa, tabii sen gittiğin zaman arkandan anladın mı?
Bir, bir, bir şey kalacak.
Evlat, evlat yani. Şimdi o çocuklar Şule diye birinin eline kalmış. Bir ara kayınvalide var bildiğim kadarıyla, bir babaanne var.
Kayınvalide var zaten Şükran Hanım.
Umarım.
Peki Sevda, biraz önce dedin ya insanlar şu an ah vah ediyor onun durumunu görünce.